Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Yine geldim ve aynı gün geldim. Rekor kırdım. Gülün mini bahçesi olarak üç video aynı günde çektim ve yayınlıyorum şu anda size. Ee, şimdi de gül dikimi gerçekleştireceğiz. Gülüm de burada. Isparta sarmaşığı. Oh, mis gibi de kokuyor. Gülün, gül bakımı hakkında bilgi vermeyeceğim. <laughs> Bugün gülün mini bahçesi olarak bahçeme gül ekeceğim. E, sarmaşık iki tane gülüm var. Şimdi göstereceğim. Bir tanesi bu Isparta sarmaşığı. Çabuk geçiyor ama mis gibi kokusu var. iki üç gün kalabiliyor bu şekilde. Sonra uçuşup gidiyor. Toplanması gerekiyor aslında. E, gül işte reçeli ya da gül suyu, gül şerbeti yapanlar var. Ama ben onları yapmıyorum. Ben sadece böyle dalında seviyorum, kokluyorum. Öyle vakit geçiriyorum. Bir gülüm daha var. O da küçük küçük kırmızı kırmızı açıyor ama tomurcuk da onun açmış halini sonra göreceksiniz ilerleyen videolarda. Şimdi biz güllerimizi dikeceğiz. Gülleri nereye dikeceğim? Size onu da göstereceğim. Ve beni biraz yoracak ama bu defa eldiven takacağım arkadaşlar. <laughs> Eldivensiz olmuyor. Çünkü ellerim su topladı, nasır oldu. Yani çok zor işlermiş gerçekten bahçe işleri. Ama keyifle yapıyorum, emin olun. Çok zevkli işler. O yüzden hemen gül dikimine geçelim. Size şöyle hem gülleri göstereyim hem dikeceğim yeri göstereyim. Şu ufak ufak açan gülüm kırmızı kırmızı küçük küçük açıyor. Üstüne böcekler olmuş ama ilaçladım, onlar gidecekler. Güllerin en büyük sıkıntısı zaten sineklenmeleri. Şurada da sarmaşık Isparta gülüm var. Bu da çok güzel bir şekilde çiçeklenmiş durumda ve dolu dolu tomurcuklarımız var. Açacağız ama tabii ki artık bahçeyle buluşturma zamanı geldi bunların. Şu kazmamı, küreğimi getireyim ve birini buraya, birini de buraya konumlandırarak, konumlandırarak dikeyim arkadaşlar. Kazmamı, küreğimi aldım geldim, eldivenlerimi de taktım ve kazmaya başlayalım. Çukuru açtım arkadaşlar kendi <laughs> imkanlarımla, kazmamla, küreğimle. Şimdi çiçeğimi yerleştireceğim. Çiçeğimin yönünü biraz şöyle yerleştireyim. Çiçekleri saksılarından çıkardım. Bunlara çubuklar dikeceğim. Birazdan göstereceğim. Dimdik duracaklar. Şimdi toprağımızı ekleyelim. Bu gülümü ektim arkadaşlar ama şöyle bir durum gelişti. E, yerlerini değiştirmek istedim. Çünkü bir tane var zaten bundan. Diğerinden iki tane var. Diğeri de yerde duruyor. E, bir tanesini buraya. Bu Isparta sarmaşığı ortada duracak. Bir tanesini de şuraya ekeceğim. O yüzden ekime devam.
Yahu çukur eşmek çok zor. <laughs> Kazmayı sallıyorum sallıyorum, sanki boşa sallıyorum. <laughs> Bir türlü eşemedim. Bir tanesini eştim ya, bittim. <laughs> Pilim bitti. <laughs> İkinciyi eşmeye çalışıyorum. <laughs> Bu işler tek işler <laughs> yapılacak işler değil ya. <laughs> Bir kişi daha olacak aslında yanında sırayla. Biraz sen kaz biraz ben kaz olacak ama tek olunca ne yapalım. Kazmaya devam. Çukur kazma işlemi tamam, başarıyla <laughs> sonuçlandı ama ya çok derine inemiyorum ya. <laughs> Biraz daha derine insem iyi olacak da toprak sakız gibi. Öyle sıkı ki çok zor oldu. Şimdi size göstereyim ama nasıl çukur açmışım. Aha da açtığım çukur. Yeter ya bence. Zaten üstüne toprak falan gelecek. Bastıracağım. İyice e, yerle bütünleşecek. Vallahi bence güzel oldu. Bir de şöyle çubuğunu dikersem eğik durmayacak en azından bambusunu. Çubuğu da yerleştirirsek tamamdır. Evet, çok güzel oldu. Dikim işlemi tamam arkadaşlar. on numara oldular ama ben de çok yoruldum. <laughs> Şimdi size göstereceğim de önce şu pisliğimi göstereyim. Toprakla uğraşmak böyle bir şey işte. Her yere batırırsın. Şimdi burayı şuraya doğru bir süpüreceğim. Fazla toprağı oraya yerleştireceğim. Ondan sonra son halini tekrar size göstereceğim. Şöyle son halini de göstereyim size arkadaşlar. Bir can suyu vereceğim birazdan. Ee, şöyle de çöplerini de diktim yine ortalarına. Şuna dikmedim çünkü çöpüm yok. Ee, bambu çöp bulmam lazım ya da çıta. Buna da iki tane dikmem lazım. Şunu da buraya yerleştirdim. Evet, güllerimiz burada bu şekilde oldu. Şurada da güller var. Bunlar da dikilecek ama bunların açmasını bekliyoruz. Açmaya başladıklarında tek tek bunların dikimine de başlayacağız. O zaman da yeni bir videoyla yine karşınızda olacağım.
Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Şu goncalarıma bakar mısınız? Ne kadar güzel. Hepsi açtığında çok çok daha güzel bir görsel oluşturacaklar. Bu arada Gül ile Hayata Dair kanalım da var. O kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Orada da köy evine dair videolar yayınlamaktayım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.